Yeni Akit Gazetesi'nin manşetinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin okulları sapıklara teslim demiş. Burada sert ifadeler kullanmış. CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu açılan hukuksuz okul öncesi eğitim kurumları için cesaretin varsa hadi gel kapat diye devlete kafa tutarken söz konusu kreşlerde sapkın LGBT kişilere görev vermesine tepki çekiyor. Gençlik Kolları'nda Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Komisyon Başkanlığı yürüten MAHU üyesi Kerem Kitay, Beyoğlu Belediyesi'nin anaokulunda sorumlu bir koordinatör olarak atanmış. MAHU üyesi Merve Oduk Özen ise 9500 çocuğa ulaşmakla övünmüştü. Yani yönetimi LGBT yani sapkın insanlara teslim etmesine vurgu yapmış Yeni Akit Gazetesi. Ama burada o insanlar görevden çektirilir, okul kapatılmaz. Okullarda yöneticiler yanlış diye kurumlar kapatılıp kimse eğitimsiz bırakılmaz. O zaman her okulda bir yanlış var diyelim. Milli Eğitim Bakanlığı tüm okulları kapatsın, sonra birbirimize armut diye bakalım. Olur mu öyle şey? Varsa böyle hatalı yöneticiler görevden alınır, yenileri atanır. Veya Milli Eğitim Bakanı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde anaokullarda veya kreşlerde iki tane böyle toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili isim varsa LGBT dernekleri üyesi ikaz edersin, görevden alırlar, işi bitirirler. Koskoca kreşleri kapanmaz. Siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Burada kreşleri, anaokulları kapatıyorsunuz. Burada akıl vermeyelim ama İzmir, İstanbul, Ankara veya Cumhuriyet Halk Partisi belediyelere yasak gelmiş yani kreş, anaokulu. Ya kardeşim siz belediyelerin birçok şirketleri var. Bu şirketleri zaten kuruyorsunuz. 100 kişi yerine 10.000 kişi dolduruyorsunuz. Siz de kalkın bu tip şirketler kurun veya bu tip şirket kuranlara, anaokul kreş açanlara destek verin belediye imkanlarıyla. Hiç olmazsa oradan vatandaşa yapmış olduğunuz taahhütleri yerine getirin. Yani burada yasal zeminle yapın bunu tabii ki.